Çok yaygın kullanılmasına ve günümüzde basit bir operasyon gibi görülmesine rağmen hala morbiditesi yüksek bir ameliyat olduğunu hiçbirimizin unutmaması gerekir. Sezaryenlerde ciddi komplikasyonlar ve yüksek morbiditeler görülebilmektedir. Sezaryen sayısının artışı ise günümüzde bütün dünyada gerçekleşmiştir. Sezaryen sayısının artışı beraberinde birçok risk faktörlerini de getirmektedir. Bunların başında plasenta ile ilgili sorunlar gelir. Meydana gelen skatris dokusuna bağlı olarak dekolman plasenta dediğimiz bebeğin doğmasından önce plasentanın yerinden ayrılması problemi sık karşılaşmaya başlanır. Yine plasenta previa dediğimiz plasentanın yukarıya değil rahim ağzına aşağıya yerleşmesi de ciddi bir sorun olarak artış göstermektedir. Ama bunlardan çok daha önemlisi sezaryen sayısı arttıkça ve birlikte bir plasenta previa var ise o zaman plasenta yapışma anomalileri ortaya çıkmaktadır. Plasenta rahim duvarına yapışması gerekirken rahim içine girmekte, rahmin dış kısmına ulaşmakta ve hatta komşu organlara, özellikle mesaneye invaze olmaktadır. Bu gibi durumlar anne açısından son derece tehlikelidir. Bebeğin doğumundan sonra plasenta yerinden ayrılmayacak, anne ölümüne kadar yol açabilecek çok ciddi kanamalara yol açabilecektir. Bu tür durumların gebelik sırasında mutlaka önceden teşhis edilmesi, bu işlemin yapılabileceği merkezlere hastanın yönlendirilmesi gerekmektedir. Bir başka sorun da sezaryen yerindeki skar defektleridir. Artan sezaryen sayısı ile birlikte skar defektleri artmakta. Bunlar adet sonrası bitmeyen lekelenme kanamaları olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine bu bölgede bir gebelik oluştuğu zaman da plasenta adezyon anomalileri daha sık karşımıza çıkmaktadır. O zaman sezaryen gerektiğinde tabii ki yapacağız ama bu komplikasyonları düşünerek sezaryenlerin gereksiz yapılmasında önüne geçilmesi gerekmektedir.